Merhabalar. Bugün sizlere R programında fonksiyon yazımının nasıl yapıldığına dair birkaç örnekle bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle fonksiyonların kısaca ne olduğuna bahsetmek istiyorum. Fonksiyonlar tekrarlayan işlemleri kolayca yapmamız adına algoritmalar tasarlayabileceğimiz bir kod olarak tarif edilebilir. Temelde şöyle bir mantığı vardır. Mesela diyelim ki fonksiyonum şeklinde bir fonksiyon tanımlayacağız mesela. E, fonksiyonum yazıp eşittir diyorum. Daha sonra bu function kodu ile yazıyorum. Ve buraya iki argüman da girebiliriz. Bir argüman da girebiliriz. Birden fazla argüman da girebiliriz. Bu değişebilir. Ne kadar argüman belirteceksem bunları parantez içerisinde belirtiyorum. Yani kaç tane girdi gireceğimi fonksiyona tanıtıyorum bir nevi. Daha sonrasında süslü parantez açarak kodumu içerisine yazmaya başlayacağım. Buradaki mantık şudur kısaca. Buraya işte e, bazı işlemler belirterek fonksiyonun yapması gerektiğinden bahsedeceğim. En sonunda da yaptığı işlemin sonucunu görebilmemiz adına şu şekilde bir return sonuç koduyla fonksiyonumu tam tanımlamış olacağım. Mesela bir tane fonksiyon tanımlayalım, basit olsun. Diyelim ki amacımız iki sayının toplamını veren bir fonksiyon tanımlamak olduğunu varsayalım. O zaman adı toplama fonksiyonumuz olsun. Toplama dedim. Function diyorum. Ardından iki tane sayı gireceğim için parantez içerisinde bunları A ve B olarak tanımladım. Süslü parantezimi açtım. Buraya kodumu, yani ne yapacağımı yazacağım buraya. Ee, amacımız ne? Bu iki sayının toplamını bulmak. A artı B biçiminde bunu tanımladım. En son return sonuç deyip yazdığım zaman şu an kodumu yazmış oldum. Yani ben fonksiyonu bitir, bitirmiş oldum. Kontrol edelim. Run tuşuna basarak bir hata sorun var mı diye. Baktığımız zaman herhangi bir hata vermedi program. Bunu hemen deneyelim. Mesela toplama dedim. Amacım ne? Örneğin beş ile sekizin toplamını hesaplatmak. beş virgül sekiz diyorum. Bunu seçip çalıştırdığım zaman bakın bana aşağıda toplama beş sekiz fonksiyonun cevabının on üç olduğunu göstermiş oldu. Bir fonksiyon daha tanımlayalım. Bu sefer diyelim ki faktöriyel işlemini tanımla, e, tanımlamak istiyoruz. Fonksiyonumun adı faktöriyel olsun bu sefer. Faktöriyel dedim. Function N dedim. Bakın bu sefer tek bir argüman girmiş oldum. Daha sonrasında süslü parantezimi açtım. İçerisine kodumu yazacağım. Burada süslü parantezle açıp süslü parantezle kapatıyorum ki kodun, fonksiyonun nerede başlayıp nerede biteceğini anlaması için. Ardından if komutuyla devam ediyorum. Diyorum ki n eşitse sıfıra dedim. O zaman biri bana geri getir. Return bir diyorum. Ee, return fonksiyonun da daha sonra return işlemini de şöyle tanımlayacağım. N çarpı faktöriyel parantez içerisinde n eksi bir olarak tanımladım ve bu şekilde fonksiyonumu bitirmiş oldum. Seçip yine çalıştırıyorum bir hata var mı diye. Herhangi bir hata vermedi. Gene deneyelim nasıl olmuş diye. Faktöriyel örneğin beş. beşin faktöriyelini bulacağım. Bunu seçtim. Çalıştırdım. Şurada bakın bir hata yapmışım. Onu hemen şu şekilde düzeltiyorum. Bu fonksiyonumu tekrardan yazdım. Tekrardan işlemi seçtim ve çalıştırdım. Bakın bana faktöriyelin faktöriyelin beşin faktöriyelinin yüz yirmi olduğunu göstermiş oldu. Devam ediyorum. Bu sefer örneğin bir e, sayının kuvvetini almak istiyorum. Bunu bir fonksiyon olarak yazacağım. Bu sefer kuvvet fonksiyonu olarak tanımladım adını. Function iki girdi olacağı için bunlara taban ile üst şeklinde tanımladım. Süslü parantezimi açıyorum. Şu şekilde ve devamında buraya kodumu yazacağım. Sonucum dedim eşittir diyorum. Ne olsun? Tabanın üssüncü kuvvetini alsın ve daha sonra bu sonucu bana geri döndürsün dedim. Bu şekilde tanımlamış oldum. Seçtim fonksiyonumu. Koştum işte. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Hemen deneyelim. Mesela ne yapalım? Kuvvet iki virgül dört dediğim zaman ikinin bana dördüncü kuvvetini hesaplaması lazım. Bakın on altı olduğunu verdi. Bir tane de deneyelim. Mesela bu sefer kuvvet diyorum. Ee, üçün beşinci kuvvetini alacağım. Kuvvet üç üzeri beş dedim. Bakın bana bunu iki yüz kırk üç olduğunu burada göstermiş oldu. Hemen başka bir fonksiyon yazalım. Bu sefer de bir sayının sıfır mı, negatif mi, pozitif mi olduğunu mesela Bize göstersin R. Sayı durumu olarak adını belirttim fonksiyonumun. Function koduyla yazıyorum. Şu şekilde açtım parantezimi, n dedim. Süslü parantezimi açtım. Buraya artık ne yapacağımı yazacağım. Diyorum ki eğer n sıfırdan büyükse, n sıfırdan büyükse o zaman bana bunun pozitif olduğunu döndür. Eğer değilse, olmayabilir çünkü. O zaman diyorum ki eğer değilse else if ile bunu devam ediyorum. Yani n sıfırdan küçükse şekilde yazdım. O zaman bana return bu sefer ne olacak? Negatif yazsın. Negatif. Bunu da belirtmiş oldum. Bu da değilse o zaman else diyorum ve bu sefer de bana bu sayının sıfır olduğunu belirtsin. Bu şekilde fonksiyonumu yazdım. Herhangi bir hata vermedi. Deneyelim. Sayı durumu dedim. beş yazdım. Seçtim, çalıştırdım. Bakın pozitif olduğunu yazmış oldu. Sayı durumu başka bir tane mesela sayı durumu örneğin e, eksi on beş deneyelim. Bunun da negatif olduğunu verdi. Bir de en son sayının sıfır olduğunu yazarsak şu yazalım. Bunun da bakın sıfır olduğunu bize belirtmiş oldu. Son bir fonksiyon yazımıyla bitirmek istiyorum. Bu sefer de bir Fibonacci dizisinin belirli bir sayıya kadar olan kısmının döndüren bir fonksiyon yazalım. Fonksiyonumuzun ismi Fibonacci olarak ifade edelim. Ardından function komutuyla n diyorum ve süslü parantezimi açarak devam ediyorum. Buraya fib deyip C içerisinde sıfırlı virgül bir diyorum çünkü E, biliyorsunuz ki Fibonacci sayısı sıfır ve bir sayılarıyla başlıyor. Burada bir döndürme kullanacağım. For diyorum. Açtım parantezimi. I in üçten n'e kadar bunu bana döndürsün. Ama ne yapsın? Şunu yapsın. Fib'in her i'ninci sırasına Fib'in i eksi birinci sırası ile Fib'in i eksi ikinci sırasını toplasın ve en sonunda da bunu bana şu şekilde return fib birden n'e kadar göstersin. Seçtim fonksiyonumu. Herhangi bir hata vermedi yine. Hemen deneyelim. Mesela Fibonacci diyelim. Kaç olsun? dört. İlk dört sayıyı bize göstermesi lazım. Bunlar sıfır, bir, iki, üç olması gerekiyor. Bakın pardon sıfır, bir, bir, iki, sıfır, bir daha bir, bir, bir daha iki. İlk dört Fibonacci sayısını bize göstermiş oldu. Mesela Fibonacci on dediğim zaman bana ilk on Fibonacci sayısını bu şekilde sıfır, bir, bir, iki, üç, beş, sekiz diye devam eden diziyi göstermiş oldu. Bu şekilde de bu fonksiyonumuzu çalıştırmış ve denemiş olduk. Şimdi sizlere R S P paketi ile iç tutarlılık analizini nasıl yapabileceğimiz hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bunun için öncelikle R programı üzerinden R S P paketini yükleyip onu çağırmamız lazım. Eğer ki paketi daha önce yüklememişseniz şuradaki gösterdiğim package kısmından install deyip buraya R S P yazarak bu paketi yükleyebilirsiniz. Daha sonrasında bunu yükledikten sonra bu paketi çağırmamız gerekiyor. Bunun için de şuraya library R S P yazıp bunu çalıştırıyorum. Ardından internal komutu ile bunu da çalıştırarak şu şekilde İç tutarlılık analizi yapabileceğimiz sayfaya ulaşmış oluyoruz. Şimdi burada gördüğünüz üzere yukarıda beş farklı sekme var. Giriş sekmesi, burada arka planı değişik renklerde tasarlayabiliyorsunuz. Mesela şu şekilde yeşil oldu. Şu data upload bölümünde çalışmak istediğiniz veri kümesini yükleyebiliyorsunuz. Burada tek boyutlu şekilde veri analizine bakabiliyoruz. Burada çok boyutlu olarak bakabiliyoruz. Burada ise özet olarak kısa bize bilgiler elde edilebiliyor. İlk olarak şu data upload bölümünden e, şu kısımda da gördüğünüz üzere dört farklı dosya formatını yükleyerek üzerine çalışabiliyorsunuz. Ben yükleyeceğim format S A V dosyası olacağı için onu seçtim. Daha sonrasında şuradan çalışacağım dosyayı yüklüyorum ve dosyam geldi. Ardından bunun bir tek boyutlu veri kümesi olduğunu düşünelim. Şu sekmeyi seçtikten sonra burada Likert tipi mi yoksa bir sıfır kategorili mi veriniz, ona göre uygun olan e, seçme yapmanız gerekiyor. Bizim elimizdeki veri kümesi çok kümeli olduğu için ben Likert tipi olanı tercih ediyorum. Şurada ise hangi tür katsayıyla iç tutarlılık analizine bakmak istediğinize dair bir seçme şansı var. Mesela Cronbach Alpha, iki yarı güvenirlik ve Hoyt'un varyans analizi şeklinde katsayılara bakabiliyoruz. En çok kullanılan Cronbach Alpha olduğu için ben ona bakmayı tercih ediyorum. Şurada ise hangi maddeleri çalışacaksak ben hepsini seçtim burada ve ardından complete diyerek şu şekilde iç tutarlılık analizine erişmiş oldum. Burada madde sayısı yirmi maddeli, e, alfa katsayısı nokta seksen bir çıkmış. Burada da güven aralığı var. Nokta yedi yüz otuz beş ile nokta sekiz yüz elli altı arasında bir güven aralığı olduğunu gösteriyor. Burada da şurada e, solda bakın green, good, orange, average, red, insufficient diye bir bilgilendirme var. Genelde nokta seksen üzeri iyi olduğu için yeşil olarak renklendiriliyor. Nokta yetmiş ile nokta seksen arası kabul edilebilir bir aralıkta olduğundan dolayı bunu turuncu ile gösterirler. Ama nokta yetmiş altında bir tutarlılık elde edilmişse bunu da kırmızı renk ile gösteriyor program. Şu altta da gördüğünüz üzere bunu grafik olarak da nasıl bir tutarlılık analizi sonucu elde ettiğimizi görebilme şansına erişiyoruz.
İki yarı güvenilirlik analizine bakalım. Şimdi burada dikkat çeken şöyle bir nokta var. Odd even, yani çift tek olarak ayırdığında nokta sekiz yüz elli altı şeklinde bir iç tutarlılık analizi elde edilmiş. Diğer tarafta ise random baktığımız zaman nokta sekiz yüz yirmi bir olduğunu gösteriyor. Burada da replication'da bakın bin yazıyor. Yani bu şu anlama geliyor. Bu veri kümesini rastgele bir şekilde bin kez iki yarıya bölüp elde edilen iç tutarlılık analizi değerlerinin ortalamasını aldığını simgeliyor. Ben mesela buradaki bin değerini şuradaki değerden örneğin iki bin yaptığımızı varsayalım ve tekrar çalıştırayım. Bakın, iki bin tekrar yaptığım zaman bu sefer random değeri nokta sekiz yüz yirmi bir olarak karşımıza çıktı. Burada eğer tek e, iki yarı güvenilirliğe bakıyorsanız tek çift iç tutarlılık analizinden ziyade random olan katsayıyı göz önüne almanızı tavsiye ederim. Şurada da Hoyt'un varyans analizine baktığımız zaman da bu değerin nokta seksen bir olarak meydana geldiğini görebiliyoruz. Diğer taraftan eğer ki elimizdeki veri kümesi çok faktörlü bir veri kümesi ise o zaman yukarıdan Multidimensional Data bölümüne geliyoruz. Burada bakın bize bir uyarıyla karşı, karşımıza çıktı. Diyor ki e, elimizdeki maddeler kaç faktörlü ise buna göre sütunları A, B, C biçiminde kodlamamızı, yani hangi madde hangi faktöre ait olduğunu bize bir nevi nitelendirmemizi istiyor. Bunu yaparken de veri kümesindeki her bir maddeye dair sütunun A, B, C şeklinde yazılması gerekmekte. Buradan ben yine e, şu şekilde bütün elimdeki madde kümelerini tercih ederek girdim. Tabii ki burada çok boyutlu bir veri analizi, pardon, çok boyutlu bir iç tutarlılık analizi yapacağımız için Cronbach alfa katsayısından ziyade tabakalı Cronbach alfa katsayısına bakmamızın daha tutarlı olacağını söyleyebilirim. Bunun için de şu seçmeyi tercih edip compute yaparak çalıştırıyoruz. Bakın, burada dört faktörlü veri kümesine dair tek tek ayrı ayrı Cronbach alfa değerleri var. Şurada ise tabakalı alfa değerinin nokta sekiz yüz yirmi beş olarak çıktığını görebiliyoruz. Alfa değeri bakın nokta seksen olarak çıkmış karşımıza. Fakat dediğim gibi bu çok boyutlu bir veri kümesi olduğundan dolayı alfa değerinden ziyade tabakalı alfaya bakmanın daha tutarlı olduğunu söyleyebilirim. Burada da yine grafik üzerinde hangi faktörlerin ne kadar bir e, değer aldığını görebiliyoruz. Diğer taraftan omega katsayısına da bakalım. Bakın, omega katsayısını da nokta doksan gibi gayet güzel bir değerle bizi karşılamış. Burada da bu omega'nın McDonald's omega katsayısı olduğunu söylememde yarar olduğu kanısındayım. Son olarak şuradaki summary özet bölümüne bakarsak yine bütün elimdeki maddeleri ekleyip çalıştırıyorum. Burada e, tek boyutlu, çok boyutlu, iki yarı güvenirlik, Cronbach alfa, tabakalı Cronbach alfa gibi bütün mümkün olan program içerisindeki değerleri bize hesaplayıp grafik üzerine gösterdiğini görebilirsiniz. Bunun şöyle güzel bir tarafı var. Şuradan mesela diyelim ki A üç maddesini çıkardığımızı varsaydığımızda ne gibi bir değişim olduğunu o maddeye dair tiki kaldırarak şu şekilde değişimleri de inceleme şansına elde ediyoruz. Ve bu sayede bu arayüzü kullanarak elimizdeki veri kümesi veya ölçüye dair iç tutarlılık analizlerini yapma şansına erişmiş oluyoruz.